Selam dostlar, kanalıma ve yeni bir videoma daha hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir ve keyfiniz de yerindedir. Beni soracak olursanız çok şükür iyiyim. Dostlar, bugün başlıkta da görmüş olduğunuz gibi bir gamepad inceleyeceğiz. Bu gamepad'i Throne markası yeni piyasaya sürdü. Aslında çok da yeni demek yanlış olabilir çünkü ürün bana yaklaşık bir ay önce geldi ve ben bu gamepad'i yaklaşık bir aydır kullanıyorum. Ve bugün de inceleyeceğiz. Bugün inceleyeceğimiz gamepad'in ismi ise Throne Tactical Hero olacak. Kendisi açıkçası fiyatına göre epeyce dolu bir kutuya sahip ve özellikleriyle beklentimi fazlasıyla karşıladı diyebilirim. Lafı da çok fazla uzatmak istemiyorum dostlar ama her zaman olduğu gibi küçük bir hatırlatma yapmak istiyorum. Bu hatırlatmayı ben istemiyorum. YouTube zorunlu olarak artık bize bunu yapmak zorunda bırakıyor. Eğer videolarımı faydalı buluyorsanız ve içeriklerim hoşunuza gidiyorsa kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi lütfen unutmayın. Ve tabii daha fazla destek olmak isterseniz de katıl butonu sayesinde veya bu videoya güzel bir yorum bırakarak da bana destek olabilirsiniz. Hatırlatmamızı da yaptığımıza göre kutu tasarımıyla incelememize başlayalım. Dostlar, gamepad'imizin kutusuna baktığımızda oldukça şık bir kutu olduğunu söylemeliyim. Ön kısımda gamepad'in kendisi, hemen üst kısımda Throne markası ve hemen altında Cloud Gaming ve Game Pass ile birebir uyumlu olduğu burada belirtilmiş. Yine kutunun en alt kısmında uyumlu olduğu cihazları da buradan görebilirsiniz. Kutunun sağ kısmına baktığımızda ise burada Hall Effect'ten, değiştirilebilir D-pad'lerden, yine değiştirilebilir joysticklerden ve üç farklı kullanım modu olduğu da burada belirtilmiş. Kutumuzun yan kısmına baktığımızda burada kısaca teknik detaylardan bahsedilmiş. Merak eden arkadaşlar videoyu burada durdurup teknik detayları kendileri de okuyabilirler. Ancak ben zaten videonun devamında bunlara değineceğim. Kutumuzun arka kısmına baktığımızda ise burada yine farklı özelliklerden bahsetmiş Throne. Burada ayarlanabilir tetik mekanizmasından, R G B aydınlatmamızdan, arka kısımdaki ekstra makro butonlarından ve çoklu platform desteğinden burada kısaca bahsedilmiş. Yine merak edenler bu kısımda videoyu durdurup diğer detayları da okuyabilir. Evet dostlar, kutu tasarımımız kısaca bu şekildeydi. Peki kutu içerisinden neler çıkıyor? Gelin şimdi de ona bakalım. Dostlar, kutumuz vakumlu bir yapıda yapılmış ve açar açmaz gamepad'in kendisini ve yedek tuşları burada görebiliyoruz. Kutumuzdan öncelikle gamepad, hemen ardından bir adet wireless alıcısı, iki farklı yedek D-pad ve farklı uzunluklarda joystick butonlarımız çıkıyor. Ve tabii bir adet kullanım kılavuzu, eğer takıldığınız bir nokta olursa kullanım kılavuzundan faydalanabilirsiniz. Hemen ardından tip A'dan tip C'ye bir adet bağlantı kablosu çıkıyor. Bu kablo sayesinde dilerseniz gamepad'i kablolu olarak veya şarj etmek için kullanabilirsiniz. Ve kutumuzdan son olarak joysticklerimizin alt kısmına takabileceğimiz farklı boyutlarda ve hassasiyetlerde süngerler çıkıyor. Eğer ağırlıklı olarak bir F P S oyuncusuysanız bu süngerler işinize fazlasıyla yarayacaktır. Kutu içeriğimize de baktığımıza göre gelin masamıza geçelim ve gamepad'e biraz daha yakından bakalım. Evet dostlar, masamıza geçtik. Öncelikle gamepad'in tasarımından bahsetmek istiyorum. Tasarımı bence oldukça şık. Gamepad'in ön kısmındaki desenler ve D-pad'deki tuş renkleri bence oldukça uyumlu bir birleşim olmuş. Gamepad üzerindeki A X Y tuşları şeffaf bir yapıda ve içerisinde harfleri görebiliyorsunuz. Yine gamepad'i açmamıza yarayan tuşumuz da şeffaf bir yapıda, içerisinde Throne logosu bulunuyor. Yine bence oldukça şık görünüyor. Şöyle gamepad'in üst kısmına baktığımızda burada tip C girişini görebiliyoruz ve arka kısmında R L tuşları bulunuyor ve tuşların basım hissi de oldukça güzel. Gamepad'imizin alt kısmına baktığımızda ise burada olay değişiyor. Burada gördüğünüz gibi iki adet programlanabilir tuşumuz bulunuyor. Bu sayede oyunlarda farklı kombinasyonları bu tuşlara atayabilirsiniz. Yine gamepad üzerinde bir adet üç buçuk milimetre jack girişi bulunuyor. Yani kulaklığınızı gamepad üzerinden de bağlayabilirsiniz. Arka kısmına geçtiğimizde ise böyle beyaz ve alt kısmı saydam bir yapıda bir tasarım tercih edilmiş ve bence bu tasarım oldukça güzel görünüyor. Yine burada iki adet ayarlanabilir buton bulunuyor ve butonlar parlak bir şekilde tasarlanmış ve bence bu butonlar da bu renge oldukça uyumlu olmuş. Orta kısımda bulunan switch sayesinde de Bluetooth, dongle veya kablolu modda modlar arasında geçişler yapabiliyorsunuz. Şu kısımda gördüğünüz gibi farklı switchler de var. Bu switchler açıkçası bu fiyat bandındaki gamepad'lerde çok sık rastlamadığımız bir şey. Bu switchleri dostlar şöyle göstereyim hatta öncelikle. L tuşuna gördüğünüz gibi bayağı böyle basabiliyoruz. Normal bir tetik tuşu ama buradaki switchler sayesinde bu tetik tuşunun ne kadar basacağını ayarlayabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi şu an biraz daha az basıyor. Bir kademe daha götürdüğümüzde ise normal bir butona dönüştü neredeyse. Yani oyunlarda oynadığınız senaryoya göre buradan ayarlamalar yapabiliyorsunuz. Yine ben normal tetik modunda bırakacağım. Yine kutudan yedek D-pad'ler çıktığını söylemiştik. Bunu değiştirmek de oldukça kolay. Hemen şöyle çektiğinizde geliyor zaten. Şöyle kutumuzdan çıkan diğer D-pad'leri de göstermek istiyorum. Hemen bir tanesini buraya takalım hatta. Şöyle hızlı bir şekilde oturuyor. Bu sayede farklı D-pad kombinasyonları arasında da geçiş yapabiliyorsunuz. Yine sökmek de oldukça kolay, yan kısımdan asıldığınızda geliyor. Ben yine orijinal rengindekini bırakacağım çünkü açıkçası bence en şık görüneni de bu. Gamepad'i oldukça premium gösteriyor. D-pad'lerimizin dışında böyle yedek joysticklerimizin de çıktığını söylemiştim kutudan. Şöyle yakından göstereyim. Gördüğünüz gibi uzunluk olarak biraz daha üzerindekilere göre uzun. Hatta şöyle gamepad'in üsttekini de hızlı bir şekilde sökelim. Bunları sökmek oldukça kolay. Şöyle yan yana koyduğumda kutudan yedek olarak çıkanlar biraz daha uzun bir yapıda. Yani oynadığınız oyuna göre kısa veya uzun joystickler arasında geçişler yapabiliyorsunuz. Ben şimdilik kısa olanı bırakacağım ama çıkan diğer süngerleri de göstermek istiyorum. Açıkçası Throne burada oldukça detaylı düşünmüş. Bir oyuncunun gamepad'de ihtiyacı olan her şeyi neredeyse kutuya koymuşlar. Burada üç farklı hassasiyette, yani üç farklı yumuşaklıkta diyeyim, farklı süngerler bulunuyor. Bu süngerleri de oynadığınız oyuna göre ve istediğiniz sertliğe göre ayarlayabiliyorsunuz. Şunlar sanırım en yumuşak olan süngerler. Şu gri renkte olanlar orta seviye sertlikte. Siyah olanlar da diğerlerine göre daha sert bir yapıda. Ben şimdilik şu gri olanı gamepad'in üstüne takmak istiyorum. Çünkü bana en rahat bu geldi. Şöyle kısa joystick'imizi de alalım. Nasıl takacağınızı da göstereyim dostlar. Öncelikle süngeri joystick üzerine geçiriyorsunuz. Daha sonra bu kısımda gördüğünüz gibi çeltikli yapılar bulunuyor. Bunları hizaladığınızda, bastırdığınızda tık diye oturuyor. Gördüğünüz gibi sesi de duydunuz. Bunu taktığınızda dostlar, son olarak dostlar R G B aydınlatmayı kısaca göstermek istiyorum. Şöyle gamepad'i de açtığımızda dostlar Basılı tuttuğunuzda direkt olarak açılıyor ve bağlandığında bir titreşimle size bağlandığını belli ediyor dostlarım. R G B aydınlatması bu şekilde görünüyor. Bu R G B aydınlatmanın nasıl değiştiğini açıkçası bulamadım. Kullanım kılavuzuna falan baktım ama şu anda nasıl değiştiğini açıkçası bir türlü çözemedim. Eğer bu gamepad'i alan ve bu R G B aydınlatmayı değiştirmeyi başaran arkadaşlar olursa lütfen bana da yorumlarda yazsın. Çünkü dört farklı ışık modu olduğu belirtilmiş ya da ben yanlış anlamış olabilirim. Tam olarak emin değilim. Eğer bulursam da yine yorumlara yazarım dostlar. R G B aydınlatmanın gücü ise oldukça bence yeterli. Çok fazla gözünüzü alacak bir aydınlatması bulunmuyor. Ve şöyle gördüğünüz gibi butonlarımızın altında da beyaz bir ışık yanıyor ki bu da karanlıkta tuşları rahat bir şekilde görebilmenize olanak tanıyacaktır. Yine Throne logosunun altında da beyaz bir ışık bulunuyor. Yani genel olarak gamepad'imiz bu şekildeydi. Bence tasarım olarak Throne burada çok iyi bir gamepad ortaya çıkarmış. Özellikle burada makro butonlarının olması, farklı cihazlara bağlanabiliyor olması ve arka kısımdaki L bir, L iki tuşlarının ayarlanabilir hassasiyette olması açıkçası bu fiyat bandında görebileceğimiz bir şey değil sıkça. Burada Throne'u tebrik etmek isterim. Evet, gamepad'imiz bu şekildeydi. Dilerseniz şimdi bilgisayara geçelim ve gamepad'i canlı canlı bir de oyunda görelim. Bakalım gamepad nasıl çalışıyor. Evet dostlar, bilgisayarımıza geçtik ama şu an oyuna girmeden önce oyun kumandaları kısmından size tuşların ne kadar hassas olduğunu göstermek istiyorum. Siz de bu kısmı Windows'un arama yerine oyun kumandaları yazarak giriş yapabilirsiniz. Bu sayede tuşları da test edebilirsiniz. Öncelikle gamepad'in joysticklerini test etmek istiyorum. Ekranda muhtemelen rahat bir şekilde görebiliyorsunuzdur. Çok minimal oynatsam bile dostlar tam şurada görebilirsiniz sanırım. Ölü nokta olmadan oradaki artının hareket ettiğini görebiliyorum. Hatta neredeyse dokunduğumda bile oynuyor. Ve herhangi bir şekilde sapma yapmadan ben nereye basarsam o tarafa doğru oynuyor. Evet, iyi bir şekilde joystickler çalışıyor. Diğer joystickleri de bu şekilde test edebiliyoruz. Bunu da gördüğünüz gibi buradan hangi yöne bastıysam o yön hareket ediyor. Arkadaki L bir, L iki tuşlarına bastığımda da gördüğünüz gibi buradan oynuyor. Diğer tuşları da bastığımızda buradan test edebiliyorsunuz. Yani eğer bir tuşunuzun çalışmadığını düşünüyorsanız bu kısma girip test edebilirsiniz. Benden söylemesi. Şimdi dilerseniz oyuna geçelim, bir de oyunda test edelim. Hem de teknik detaylardan size bahsedeyim. Evet dostlar, oyunumuza girdik. Şöyle birazcık hareket etmek istiyorum. Açıkçası Gamepad'le daha önce Witcher üç oynamamıştım. O yüzden hangi tuş tam olarak ne işe yarıyor ben de bilmiyorum. Ama şöyle göstermek istiyorum. Ne kadar minimal hareket ettirirsem ettireyim gamepad iyi bir şekilde algılıyor ve hareket edebiliyorum. Atımı çağırmak istiyorum. İki kez bas diyor. Evet. At gel buraya, neredesin? Sanırım köyün içinde olduğum için ha, gelmiş. Ata binelim. Birazcık gezmek istiyorum. Witcher üçe de bu arada yeni başladım. Gerçekten oyunun tam olarak mekaniklerine hakim değilim. O yüzden yanlış bir şeyler yaparsam kusura bakmayın. Şöyle Gamepad'den de kısaca bahsetmek gerekirse dostlar, Gamepad'imizin joysticklerinde Hall Effect'i bulunuyor. Bu sayede çekme sorunu gibi şeyler kolay kolay yaşamazsınız. Sanırım buna çekme sorunu deniyordu. Hani kendi kendine sağa gidiyor, sola gidiyor gibi şeyler yapıyor bazen gamepad'ler.
Bu gamepad'de Hall Effect olduğu için bu tarz sorunlar yaşamayacaksınızdır. Sanırım bu sorunun diğer adına da drift problemi deniyordu. Yani bu gamepad'de kolay drift problemi yaşamazsınız. Hatta sanırım Hall Effect olduğu için hiçbir zaman yaşamazsınız. Şarjına gelecek olursak da gamepad'imiz iki saatte sıfırdan tamamen şarj olabiliyor. Gerçekten hızlı bir seviye olduğunu söyleyebilirim. bin miliamperde bataryamız bulunuyor. Bu bataryada sizi bayağı bir götürecektir. Hatta bekleme süresi de yaklaşık yirmi dört saat olması gerekiyor. Ben şöyle attan bir inmek istiyorum. İnebilirsem. B'ye basılı tuttuğumda inmesi gerekiyor. Evet. Şu köpekleri de bu arada bir keselim hızlıca. Şimdi tam olarak nereden vurmam gerekiyor bilmiyorum. Gel buraya sen de. Evet. Gamepad'de ilk avlarımı yaptım. Oy. Kötü vurdu. Evet, Gamepad'de ilk avımızı da gerçekleştirmiş olduk. Böylece benim için de yeni bir tecrübe oldu. Az önce şarjdan bahsediyorduk. Dediğim gibi bin miliamperlik bir bataryası var. Bu bataryayla da yaklaşık tahminimce dokuz on saatlik bir oyun süresi yakalayabilirsiniz. Tabii bu süreyi titreşim motorlarının açık olup olmaması veya oynadığınız oyuna göre değiştirecektir ama benim tahminimce sekiz on saatlik bir kullanım deneyimi yaşatacaktır size. Ben de dediğim gibi yaklaşık bir aydır kullanıyorum ve bu bir ay içerisinde toplasanız iki kere falan şarja takmışımdır. Tabii o zaman Witcher üç oynamıyordum. Horizon Zero Dawn oynuyordum. Format attığım için şu an oyun kalmadı bilgisayarımda. Bunlar dışında da dostlar gamepad'imiz Bluetooth beş sıfır ile geliyor. Yani eğer mobil cihazlarınızda falan kullanacak olursanız Bluetooth beş sıfır ile hızlı bir şekilde bağlantı sağlayabiliyorsunuz. Zaten Nintendo Switch gibi cihazlarla da gamepad'imiz uyumlu. Ben tam olarak nereye geldim bilmiyorum ama şu yoldan devam edeyim. Gamepad'imizin ağırlığına gelecek olursak da burada iki yüz yetmiş iki gramlık bir ağırlığa sahip ve ele iyi bir şekilde oturuyor. Hani elde tuttuğunuzda tok bir his verdiğini söyleyeyim. Ve herhangi bir şekilde gamepad esneme yapmıyor ve gıcırtı sesi duymuyorsunuz. Hatta kendim Xbox Gamepad'i kullanıyorum. Xbox Gamepad'ini de şöyle birazcık oynatmaya çalıştığımda gacır gucur sesler geliyordu. Bu gamepad'de öyle bir sorun yaşamadım. Bu da aslında artı bir özellik olarak sayabiliriz. Ve son olarak da gamepad'imizde jiroskop da bulunuyor. Hani jiroskoplu oyunlar oynayacak olursanız bu gamepad'le rahatlıkla oynayabilirsiniz. Tüm jiroskop hareketlerini iyi bir şekilde algılıyor. Yürüyüşte sanırım jiroskopla yapabileceğimiz bir şey yok. Varsa da şimdilik ben bilmiyorum açıkçası. Yani gamepad'imiz kısaca bu şekilde de oyunda da size hızlı bir şekilde göstermek istedim. Eğer merak ettiğiniz farklı bir konu olursa da yorumlarda bana sorabilirsiniz. Şimdi dilerseniz videomuzun kapanışına geçelim. Ben de şurada bir yerde ineyim çünkü sanırım kayboldum. Ve bir videomuzun daha yavaştan sonuna gelmiş bulunmaktayız. Throne Tactical Hero hakkındaki tüm detayları size aktarmaya çalıştım. Umarım atladığım bir nokta olmamıştır. Eğer olduysa da lütfen yorumlarda bana sormaktan çekinmeyin. Tüm yorumları okuyorum. Gamepad hakkında son birkaç şey söylemek gerekirse dostlar, uzun zamandır incelediğim ve hiçbir kusur bulamadığım nadir cihazlardan bir tanesi oldu. Özellikle bu fiyat bandında kutu içeriği beni oldukça şaşırttı. Hiç beklemediğim kadar dolu bir kutuyla geldi kendisi. Throne'u bu konuda gerçekten tebrik ediyorum. Çok fazla oyunda deneme şansım olmadı ama Fortnite'da veya Horizon Zero Dawn gibi oyunlarda bana herhangi bir sorun çıkarmadı dostlar. Özellikle yanında çıkan o farklı sertlikteki süngerler joystickleri daha iyi kullanmama olanak tanıdı. Daha önce ben böyle bir şey denememiştim. Hatta böyle bir şeyin varlığından bile haberim yoktu. Bu gamepad sayesinde bunu da öğrenmiş olduk. Eğer siz de böyle bir gamepad alırsanız bence o süngerlerden kullanın, oldukça işe yarıyor. Videoyu da bitirmeden önce dostlar, Xbox Gamepad ile şöyle yan yana göstermek istiyorum merak eden arkadaşlar için. Yan yana bu şekilde görünüyor. Aslına bakarsanız şöyle yandan da göstereyim. Neredeyse birebir aynı ölçülerde ve tasarımda olduğunu söyleyebiliriz. Ancak ele verdiği his bence Tactical Hero'nun daha iyi. Tabi Xbox'ın joystick'i bir tık daha ağır gibi ama öyle aralarında aman aman fark yok sanırım. Xbox Gamepad'in tam olarak ağırlığını bilmiyorum ama piller sayesinde oldukça ağır oluyor kendisi. Gamepad hakkında da söyleyeceğim farklı bir şey kalmadı. Tabi burada benim ne dediğimden çok sizin ne düşündüğünüz önemli. Siz Throne Tactical Hero'yu nasıl buldunuz? Yorumlarda konuşalım. Özellikle yorumlarınızı bu konuda bekliyorum. Çünkü bence güzel bir gamepad. Evet, bir videomuzun da yavaştan sonuna geldik. Kendinize çok iyi bakın. Benden bu kadardı. Eğer incelememi istediğiniz farklı Throne ürünleri varsa yine yorumlara yazabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.